Ben Doktor Sabiye AKBULUT, Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi Gastroenteroloji Eğitim Görevlisi olarak çalışmaktayım. Bugün size İrritabl Bağırsak Sendromu'ndan bahsedeceğim. İrritabl Bağırsak Sendromu toplumda çok sık görülen ve poliklinik hasta sayılarımızın önemli kısmını, önemli bir kısmını oluşturan sindirim sisteminin fonksiyonel bir hastalığıdır. İrritabl Bağırsak Sendromu'nda organik bir neden yoktur, biyokimyasal bir bozukluk söz konusu değildir. Karın ağrısı, şişkinlik, kabızlık, ishal, gaz, zaman zaman kabızlık ve ishal atakları şeklinde seyreden fonksiyonel bir bağırsak hastalığıdır. İnsidansı dünya genelinde yüzde bir buçuk, prevalansı yüzde on bir civarındadır. Gelişmekte olan toplumlarda ve gelişmiş toplumlarda insidans biraz daha fazladır. Bizim ülkemizde yapılan çalışmalarda hastalık prevalansı bölgeden bölgeye değişmek üzere yüzde altı ila on dokuz arasında değişmektedir. Kadınlarda ve altmış yaş altında daha sıktır. Genellikle semptomlar otuz elli yaş arası başlar. Kadın erkek oranına bakacak olursak, kadın erkek oranı bizim ülkemizde ikiye bir, üçe bir oranındadır. Yani kadınlarda daha sık görülen bir hastalıktır. İrritabl bağırsak sendromunun oluşum mekanizması tam olarak bilinmemektedir. Temelde genetik faktörler ve çevresel faktörler rol oynamaktadır. E, semptomlara gelince karın ağrısı ana semptomdur. İshal, kabızlık, ishal kabızlık atakları olabilir. Gaz önemli bir semptomdur. İrritabl bağırsak hastalığı tanısı koymadan önce insanlara öncelikle alarm semptomları var mı yok mu araştırılmalıdır. Alarm semptomları nelerdir diye bakacak olursak elli yaş üstünde olmak, erkek cinsiyet olması, gaytada gizli kanın pozitif olması, aneminin olması, e, semptomların hızla gelişmesi, bunlar alarm semptomlarıdır. Bir de ailede kanser öyküsünün olması. Eğer hastada alarm semptomları yoksa irritabl bağırsak hastalığı tanısı konulabilir. E, tanı kriterleri olarak Roma dört kriterleri kullanılmaktadır. Roma dört kriterlerinde hastalığın altı ay önce başlamış olması, üç ay önce semptomların fazlalaşması, son bir, e, son üç ay içerisinde haftada bir gün karın ağrısı yakınmasının olmasıdır. Roma dört kriterlerine göre irritabl bağırsak sendromunun dört alt grubu bulunmaktadır. Bunlar birincisi I B S kabızlık, I B S diyare, I B S mix ve bir de hiçbir gruba uymayan tiptir.
İ B S kabızlıkta kabızlık ön plandadır. Ee, hastanın günlük dışkılamasının yüzde yirmi beşi katı ve sert biçimdedir. İrritabl diyarede ise tam tersine günlük dışkılamasının yüzde yirmi beşinden daha fazlası sulu ve cıvıktır. İrritabl bağırsak sendromunda tedavi semptomatiktir. Semptomatik tedavidir. Burada vakalar hafif, orta, şiddetli diye ayrılabilir. Hafif vakalarda diyet önerilir. Orta şiddetli vakalarda ilaç tedavisi gereklidir. Burada orta şiddetli vakalarda karın ağrısı genellikle sıktır. Otilonyum bromür kullanılır genellikle. Güvenilir bir ilaçtır. İ B S'de gaz da önemli bir problemdir. Burada da simetikon, aktif kömür ve bizmut salisilat kullanılabilir. Eğer irritabl bağırsak sendromu çok şiddetli ise diyet tedavisi artı ilaç tedavisi, ilaveten de psikososyal destek gereklidir. Antidepresanlar kullanılabilir ama eğer ki hastada depresyon yoksa antidepresanların da faydası sınırlıdır. İrritabl bağırsak sendromu sonuçta tedavi semptoma yöneliktir. Kademeli tedavi verilir. Eğer kombinasyon varsa kombine tedaviler tercih edilmelidir. Teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.